Can, canım Can. Hadi, hadi, uyan yavrum. Hadi canım, mızmızlanmayı bırak. Hadi, yakışıklı deve kuşu uyan. Bugün pazartesi, hafta sonu bitti.
Öf! Bıktım bu pazartesilerden.
Senin için takvim değiştiremeyiz. Hadi silkin biraz, hadi. Yüzünü yıkayınca babanı uyandırayım mı canım?
Nuran! Nuran! Bir dakika gelir misin?
Daha giyinmedin mi? Bırak şunu Can. Maça değil okula gidiyorsun.
Kızma anne, ısınma hareketi bunlar.
Ne var, niye çağırdın?
Gördün mü? Düğmesi kopuk. Gardıroba arada bir gözden geçirsen elinde mi kalır yani? Ceketin de düğmesi kopuk.
Ne olur hadise çıkarma Orhan. Üç gündür kadın da gelmiyor. Hanginize yetişeceğimi şaşırdım.
Biliyorum şekerim. Onun için de eve kuma getirmeyi düşünüyorum.
Bir o eksikti zaten. Kahvaltı hazır.
Sabahın köründe sigara içmesen olmuyor mu? Her taraf kokuyor.
Özür dilerim.
Başlığa bak ama ağlama. Galatasaray paramparça.
Beşiktaş dökülmüyor sanki Trabzon karşısında.
Biz kupaya demir attık oğlum, sen kendi derdine yan.
Baba!
Biliyorum, para!
Top oynarken terlememeye bak.
Futbol bu anne, dans değil.
Ama grip salgını var, dikkatli olmalısın.
Beşiktaş'tan Galatasaray'a yardım.
Gene bin lira. Enflasyondan haberi yok galiba.
Akşama yemeğe bekleme, Eskişehir'den misafirler gelecek.
Seçtiğin slogan bana iddiasız geldi.
Demek doğru seçmişim. Bir iş yeri ve bir kadın namusundan fazla söz etti mi bizim halk ona kuşkuyla bakar.
Doğru ama bence...
Bizim kampanyadan sonra satış grafiğinin yüzde kırk atak aldığını unutma.
Metin Bey, Metin Bey, hanımefendi telefonda, çok mühimmiş.
Evet. Hep mühimdir zaten. Sen arabada bekle. Lale'nin telefonları tutkallıdır.
İşkence olsun diye mi bekletiyorsun?
Dışarı çıkıyordum, kapıdan döndüm. Sabah bitmemiş miydi bu konu? Nesi önemli canım, düpedüz saçmalık. Saçma olan sen değilsin, konu. Şimdi sırası değil bunların, bekliyorlar. Peki.
Buyurun, Merkez Ajansı. Kim? Erol Çankaya mı? Bir dakika, bağlıyorum.
Peki. Peki.
Teşekkür ederim.
Ee?
Nasıl anlatsam... Yani mutsuzluk değil, çaresizlik daha çok. Sanki hayatın dışındayım.
Şikayet etme. Param, pulun, kocan, çocuğun, her şeyin var.
Evlilik bu değil ki. Bence değil. Konuşacak tek lafımız kalmadı sanki. Hep aynı şeyler. Pantolonun fermuarı değişti mi? Çizgili gömlek nerede? Bu gece iş yemeği var, geç geleceğim.
Çapkınlığın adı iş toplantısı. Benimkinin yalanı balığa çıkmak. Ben tuttum diye bayat balık getirdi. Zehirleniyorduk.
Bir aldatılmam kaldı zaten. O zaman her şey biter.
Figen aile dostunuz diye mi bitirmedin?
Ne Figen'i?
Eh,